Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda TUS ikinci dönem e, tıpta uzmanlık sınavı için gerekli bilgileri sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Başvuru e, tarihlerini de belirteceğiz. Başvuru ücretlerini ve sınavın ne zaman yapılacağını da sizlere yine belirteceğiz. Öncelikle arkadaşlar e, sınavın başvuru tarihlerini sizlere belirtelim. Tıpta uzmanlık eğitimi giriş sınavına başvurular için on üç yirmi dokuz, on üç ila yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılabilir arkadaşlar. Ee, peki sizler başvurularınızı nereden yapabilirsiniz? Onları da sizlere söyleyelim. Öncelikle Ö S Y M, e, Ö S Y M'nin internet adresinden yapabilirsiniz veya Ö S Y M aday işlemleri mobil uygulamasından yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama başvuru yapmak istiyorsanız linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Peki başvuru ücreti ne kadar veya ödemeler nereden yapılıyor? Bunları da sizlere belirtelim. Başvuru ücretleri her oturum için iki yüz elli T L olduğu söyleniyor ve ödemelerimizi belirli bankalardan yapabilirsiniz veya Ö S Y M kartlı ödeme sisteminden de yine yapabilirsiniz. Ö S Y M kartlı ödeme sistemi için linki açıklama kısmında bulunuyor. Oradan hemen ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki e, TUS ikinci dönem sınavı ne zaman yapılacak? Bunu da sizlere belirtelim. Tıpta uzmanlık eğitimi giriş sınavına beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde e, girebileceksiniz. Yani uygulanacak beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde e, sınav olacak. Ba-, aynı şekilde arkadaşlar açıklama kısmında yine TUS başvuru kılavuzu yine açıklama kısmında bulunuyor. Oradan gerekli bilgileri, detay bilgileri, ulaşmak istediğiniz bilgileri oradan ulaşabilirsiniz. Yine başvuru kılavuzunda linki açıklama kısmında olacak. Yani hemen özetleyelim tekrardan. Başvurumuz on üç yirmi dokuz Temmuz aralarında olacak. Ö S Y M'nin kendi sitesi veya Ö S Y M'nin mobil uygulamasından yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, başvurularınızı. Peki başvuru ücreti de iki yüz elli T L'ydi. Ödemeleri de belirli bankalar ve Ö S Y M'nin kartlı ödeme sisteminden yapabilirsiniz. Sınavda beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde olacak. Dediğimiz gibi gerekli bilgilerin hepsi açıklama kısmında linkte bulunacak. Oradan linkten hepsine ulaşabilirsiniz. Gerekli bilgilere, sorularınıza cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.